Ahsen Hanım'ın sahnesi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ahsen'in ilk oyunu.
Evet.
Biz de geldik heyecanlı paylaşmaya. Bakalım biz de heyecanlıyız. İşte gireceğiz, izleyeceğiz. Bence yine çok başarılı bir performans sergileyecek. Hiç şüphemiz yok. İzledikten sonra da zaten.
Ahsen'in oyunculuğunu beğeniyor musun? Nasıl oyunculuğu?
Ahsen'in oyunculuğunu ya beğeniyor musunuz cümlesi bence tabii ki de az kalır ya. Ahsen şu an Türkiye'nin kabul ettiği ve hani Türkiye'nin takdir ettiği bir sanatçı, bir aktris. O yüzden de ve hani çok da genç ayrıyetten ve bu genç yaşına rağmen çok da iyi bir kariyere sahip. İnşallah Allah yolunu bahtını daha da açık etsin. Daha da güzel işler yapsın.
Geçtiğimiz günlerde ödül de aldı hatta.
Aldı, evet.
Ahsen, evet, önemli bir ödül töreni.
Evet. Aldı, hak etti, aldı. Hak edenler de aldı. İnşallah daha da güzel ödüllere layık olur.
Evet, sizin diziniz de seviliyor.
Evet.
Geri dönüşümler alıyorsunuz izleyiciden.
Valla Gönül Dağı biz ikinci sezondayız.
Evet.
Artık ya şey yani hakikaten de acayip şekilde seyirciden takdir alıyoruz, teveccüh alıyoruz. Çok da mutlu ediyor. Çok zorlanıyoruz çekerken. Yani Sivrihisar'da çekiyoruz.
Sivrihisar'da. Soğuk olur oralar.
Hakikaten yani coğrafi olarak çok zor. Hem soğuk hem her yer taş, toprak. Ama çalıştığımız yeri şöyle seviyoruz. Karşılığını aldığımız için yani o yorgunluk hakikaten de karşılığını aldıktan sonra insanı çok tatmin eden bir durum. O yüzden de yani yoruluyoruz ama sağ olsun seyircilerimiz o yorgunluğun böyle üzerini çok güzel bir şekilde bize karşılığını vererek örtüyor.
İlk size bu senaryo geldiğinde okuduğunuz zaman hissettiniz mi bu iş benim işim, bu karakter benim karakterim dediniz mi?
Evet. Şimdi hikayeler ve senaryolar geldiği zaman, okuduğun zaman ya bir işe başladığın zaman aslında zaten inanarak başlıyorsun. Ya inanmadan kimse niye bir işe başlasın ki? Doğal olarak inanarak başlıyorsun. Ama tabii ki çok öncesini veya çok ilerisini öngöremiyorsun. Bazen çok acayip hayallerle bir işe başlayabiliyorsun ve şey çıkıyor yani kötü olabiliyor maalesef. Daha erken finaller olabiliyor. Bazen ummuyorsun, çok acayip yerlere gidebiliyor. Bizim işimizde ben okuduğum zamanda da zaten hikayemiz çok güçlü bir hikaye olduğu için ya biz okuduk ve dedik ki ya bu hikaye hakikaten seyircide kabul görecek bir hikaye. Çünkü İç Anadolu hikayesi ve hani hep şey diyorum ben, buram buram Anadolu kokan bir hikaye diyorum. O yüzden de Anadolu her zaman hepimiz işte Anadolu'yuz yani ve biz de o hikayeyi anlatıyoruz. O yüzden de
Dışarıdan nasıl tepkiler? Sokakta sana karşı.
ya dışarıda bizim setimize sağ olsunlar her gün böyle otobüs otobüs turlar düzenleniyor. Gerçekten Gönül Dağı turları falan diye. Tabii bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü hani Bir iş yapıyorsun ve seyircide karşılığını görüyorsun. O yüzden de çok mutlu eden bir durum yani.
Evet, onun dışında hayat nasıl gidiyor? Selin Hanım'la da çok güzel giden bir ilişkiniz var.
Sağ eyvallah.
Ya şöyle haberler çıkıyor ya bazen ayrıldı başı ayrıldılar diye.
Eyvallah. Eyvallah. Ya o her ilişkide olabiliyor.
Evet.
Ayrıldı, barıştı, ayrıldı, barıştı. Yani bu arada her ilişkide de ayrılma, barışma çok normal olağan bir durum ayrıyetten.
Normal, evet.
Hani sırf sen hani bizim ilişkimizde olan ve anormal bir durum değil. Bu her ilişkide yaşanan bazı anlarda inişli çıkışlı durumlar. İşte küsebilirsin, bazı fikirlerin uyuşmayabilir, ayrı düşebilirsin ama önemli olan birbirine saygını kaybetmeden, ya birbirine saygını ve sevgini kaybetmeden ortak bir payda ve ortak bir noktada buluşabilmek doğal olarak. O yüzden her ilişkinin normalidir bence bu. Çok anormal bir durum değil. Ya doğal olarak bizim ilişkimizde de tabii ki de küslükler, ayrılıklar, barışmalar oluyor. Şu an dediğiniz gibi çok tatlı bir ilişkimiz var. Çok da güzel gidiyor. O yüzden de hani çok ben hani bu haberler de olabiliyor normal.
Siz kendi aranızda böyle konuşuyor musunuz haberleri görünce? Ah, haber çıktı.
<chuckles> Ya her şeyle alakalı ve her durumla alakalı haber çıkabiliyor. O yüzden de hani bu da bizim yaptığımız meslekle alakalı bir durum. O yüzden de yani bazılarına tabii gülüyoruz. Yani çok şey olmadıktan sonra ya gülüyoruz, tebessüm ediyoruz, sıkıntı yok.
Son olarak son dönemin en başarılı oyuncular arasından birisi.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin?
Eyvallah.
Duyguların nasıl?
Teşekkür ederim. Valla yani ben mesleğimi iyi icra etmeye çalışıyorum. İyi yapmaya çalışıyorum. Hakkını vermeye çalışıyorum. Çok şükür de karşılığını alıyoruz herhalde seyirciden de. O yüzden de Allah hepimizin yolunu bahtını açık etsin.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.